Evet arkadaşlar, iki tane yine oyuncağımızı tamir edeceğiz. Bunu daha önce bunun videosu vardı. Şu altına e, tıraş bıçağını yapmıştım. Ucuna bir şey koymuştum. O kırıldı. Koptu. Onun için şöyle bir şey tasarladım şöyle. Videonun dışında hazırladım. Bunu ucuna direkt şöyle monte edeceğim. Şuraya yapıştıracağım. Ve el arabası e, tamirat edilmiş, tamir edilmiş olacak. Daha sonra buna da bir değişiklikler yapabilirim. Video dışında da yapabilirim. Şu ayakları biraz sağlamlaştırabilirim. Onun haricinde şu arabamız da yine aynı şekilde tekerleği koptu. Yeni bir tekerlek, yani eski tekerleği yerine mil takıp buraya monte edeceğim. Bu ikisinin tamiratının tadilatını yapalım hep birlikte. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tamir işlemleri bitti. Şunu da aynı şekilde daha önce bu kasasını da tamir etmiştik. Şöyle takalım. Ben buna yine video dışında bunlara farklı eklemeler, değişiklikler yapabilirim. Bir sonraki projemizi söyleyeyim, onun videosuna başlamayacağız. Bir sonraki projemiz arkadaşlar, iki tane romork vardı daha önceden. Şunun ucunda çeki demiri vardı, onu çıkarttım. Bu ikisini de birleştirerek şöyle bir tane e, araba yapacağız. Şöyle de düşünebilirsiniz, şöyle düşünebilirsiniz. Şu şekil. İşte daha değişiklikler yapacağım. Bunun yapılış videosunu ve çekebilirim veya çekmeyebilirim. Onu bir tam bilmiyorum. Yaparsam bu da güzel bir oyuncak olacak. Üstüne yine kapacağız. Bir şeyler yapacağız. Değişik şeyler tasarlayacağız. Bir sonraki videomuzda bu olacak. Kanalımıza abone olup takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.